Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin. Didim'den bugün de neredeyiz? Daire tanıtımı için Didim Altınkum, Altınkum Tuntaş Oteli'nin hemen iki blok arkası, denize sıfır sayılabilecek yüz metre bile değil. Birazdan hemen orayı da göstereceğim. üç artı bir eşyasız, ön cephe ara kat, bir milyon altı yüz bin, bir artı bir fiyatına bu bölgede sıfır bir artı birler bile bir milyon altı yüzün üstünde ama bu dairemiz üç artı bir, bir milyon altı yüz bin liradan pazarlıklı. Şimdi bir denizimiz ne kadar e, uzaklıkta ona bir, e, bir bakalım, bir bakalım. Yürüyerek kesinlikle havlunuzu alıp denize, plaja gidip gelebilirsiniz. Girişten başlayalım. Burası salondu, açık mutfak salondu. Girişten başlayalım önce. Kimsenin kafası karışmasın. Girişimiz neresiymiş? Görelim. Didim Altınkum'da Arakat üç artı bir on dört yıllık binamız. Giriş kapımız bu. Öyle, onu bir paylaşalım. Tamam, buradan girdik. Şimdi buradan girdik. Girişte burada bir yatak odamız var. Eşyasız olarak satılmakta. Dediğim gibi eşyasız olarak satılmakta. bir milyon altı yüz Tuntaş Oteli'nin hemen arkası. Denize sıfır sayılabilecek şekilde bir milyon altı yüz üç artı bir. Şimdi dairemiz aman aman çok büyük bir daire değil. Burası yatak odası. Ha ne olmuş? Bir geçiş alanım var. Çift kişilik yatağım var. Ee, o kısmı da gösterebiliyoruz mu? Şöyle geçip de o kısmı da gösterelim. Şöyle köşeye geçelim. Karşıda da bir makyaj. Hop, eğildim, geçtim. İki gözlü dolabımızı koymuş. Bir de makyaj. Şimdi çok büyük değil dedim. Neden? Ee, yazlık bölge burası. Yazın kullanabileceğiniz ve yedi sekiz kişinin kalabileceği, tatilini yapabileceği bir daire. Fiyat çok uygun. bir artı bir bile bulamıyoruz bu fiyatlara bu bölgede, denize yakın olsun diye. Burada da bir çocuk odamız var. İki tane yatağımız. Dediğim gibi aman aman bir büyük daire değil. Lakin üç artı bir, yedi sekiz kişinin rahatlıkla denize yakın tatil yapabileceği bir lokasyonda olduğu için bugün de sizlere bir daire tanıtımı yapayım dedim. Koridorumuz ferah, uzun, geniş. Burada da balkona çıkan bir odamız daha var. Burada da açılır L koltuğumuz var. Sinekliğimiz varmış. Sinekliğimiz de var. Şöyle balkon, balkonu da bir kısa şey yapalım, gösterelim.
Balkonumuz da bu. Bu arka cepheye bakan balkon ama şuna dikkat edin. Bu balkonda oturduğunuz zaman karşınızda balkon balkona yakın değil. Böyle hani rahatsız olabileceğiniz bir pozisyon yok. Onu söyleyeyim ben. Şimdi bu odamızı da gördük. Bu balkonumuzu da gördük. Ne yapalım? Şimdi bu ikinci, üçüncü odamızdan çıktık. Banyo tuvaletimi de ben kapısını açayım banyo tuvaletinin. Şimdi ev sahibi burada olmadığı için biz farklı bir şeyler yapmayalım diye ben kapıyı tutayım şöyle. Yer değiştirmeyelim diye. Hiç özeline de girmeyelim diye bu şekilde artık kusura bakmayın böyle paylaşıyorum. Burası da ortak kullanım banyomuz. Girişte bir e, aynamız. Karşıda da lavabomuz vardı. Evet. Şimdi oradan duralım. E, bu yakışmış değil mi? Yani bir güzel hava vermiş bu. Şimdi burası salonumuz. Şöyle durayım ben. Salonumuz. Burada da açılır bir iki kanepemiz var. Burada da hani misafirleriniz varsa, kalabalık bir aileyseniz yazlık olarak kullandığınızda dediğim gibi toplam yedi sekiz kişi rahatlıkla tatilini yapabilir. O zaman salonumuzda bir gezelim. Şöyle e, burada ne varmış? Ben oradan mutfağı bir tanıtalım sizle. Mutfağımızda buzdolabı yeri orada değil. Birazdan göstereceğim. Birazdan göstereceğim. Bu dairemiz üç artı bir. on üç, e, yanılmıyorsam on dört yaşında. Ya on üç ya on dört. bir milyon altı yüz bin eşyasız olarak Tuntaş. Google'dan Tuntaş Oteline girdiğiniz zaman hemen bir sokak, bir buçuk sokak derler ya, öyle bir yakınlıkta. Şimdi e, mülk sahibi böyle bir e, sürgülü kapı kullanmış diyelim. E, buzdolabını ve kiler anlamında şöyle bir gösterelim. Buzdolabını oraya koymuş. Buzdolabını oraya koymuş. Sağında da kiler tarzında dolap, e, bakliyat vesaire kullanmak için. Evet, şimdi burası salonumuzdu. Televizyonumuzu bu köşeye koymuş. Ben bir de şu köşede durayım kardeşim. En azından o açıdan da görsünler değerli misafirlerim. Bu dairemiz Didim Altınkum denize yürüyüş mesafesinde bir milyon altı yüz, bir artı bir fiyatları bile inanın bugün yeni liste fiyatları geldi. bir dokuz yüz iki bu şekilde piyasa ilerliyor. bir artı bir almaktansa üç artı bir yedi sekiz kişinin yaşayabileceği denize yakın. Neticede burayı e, genelde yazlık olarak kullanmak isteyenler kesinlikle görsünler, kaçırmasınlar. Balkonumuza bir çıktığımız zaman balkonumuz dediğim gibi ön cephe geniş. Evet, geniş. Çok dar değil. Rahatlıkla bir masamız, sandalyemiz, evet, ne yapar? Sığar. Ön cephe. E, denizimizi de görmüştük. Görmüştük. E, arkana dikkat et güzel kardeşim. Geri geri ya da ben şöyle geçeyim.
Tabii eşyamız ortada, geniş bir eşyamız olduğu için denizi de sizle tekrar ben paylaştım. Evet değerli misafirlerim, ben Mustafa Karkin Didim'den. Ee, villa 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 daire de çekiyorum. Daire de paylaşmaya çalışıyorum. Bu dairemiz yine söylüyorum bir artı bir fiyatına üç artı bir eşyasız on üç yaşında Tuntaş Otel'in arkasında. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.